Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size farklı bir atkı modeli çalıştım. Ben bu modeli televizyonda görmüştüm. Onlar biraz daha örneğini farklı yapmışlardı. Ben bunu kendime göre kendi kullanacağım şekilde sade olarak ayarladım. Ve böyle kaşe kabanların üzerine attığımda çok hoş duracağını düşündüm. Ve size böyle bir atkı yaptım. Ben bunu kendime kullanmak için yaptım ve 1.82 civarında boyu, şu püskülleri saymazsak püsküllerle biraz daha uzun bir hava katıyor. Ben ucuna şöyle püsküller yaptım. İsterseniz hiçbir şey yapmadan sade de bırakabilirsiniz. Pompon da tercih edebilirsiniz. Böyle tığ işi hanım dilendi modelinden bir şapka veya başlık ekleyerek de kullanıldığında çok güzel olacaktır. Bu şekilde ben yaklaşık 9 motif yaparak 3 bir ters bir düz üçgen şeklinde tasarladım. Daha doğrusu yaptım. Orijinalinde de bu şekildeydi ama şu motifin örneği farklıydı. Ben bunun sade olmasını, çok hareketli bir şey olmamasını istedim. Dediğim gibi 1.82 boyunda motifin yapımını ve birleştirme detaylarını ayrıntılı olarak göstereceğim. Ayrıca koyu iplik diyenler için birleştirmeyi farklı iplikle de küçük bir video çekip o kısmı da YouTube'a ekleyeceğim. Bu şekilde dilerseniz videomun atkımın yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, ben şalımın yapımında şu şekilde koton sarma iplerden kullandım. Orta kalınlıkta bir koton ip. İsterseniz yünlü iplerle de rahatlıkla örebilirsiniz. 4 milimetrede tığ ile ördüm. Şimdi üçgen motifler yaparak, birçoğunuz zaten bu motiflerin yapımını biliyorsunuzdur. Üçgen motifler yaparak örgümüze başlıyoruz. Sonrasında bu üçgen motifleri son sırasında birleştirerek aslında çok kolay bir atkı elde ediyoruz. Ve bence hem dikkat çekici hem de oldukça şık duruyor. Özellikle ben kaşe kabanlarla kullanımına bayıldım. Şimdi zincir çekerek başlıyorum motifimin yapımına. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çok sıkı olmayan 4 zincir çekiyorum. Birinci zincirime batıp buradan ilmeğimi geçiriyorum. Şu şekilde bir halka oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Burada zincirimin içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Zincirimin içine 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Yine zincirimin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirin kendisine batmıyoruz. Halkanın içine dolduruyoruz bunları. 2, 3. 3 tane ikili trabzan daha yaptım. Şöyle göstereyim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum ama bunu zincirin kendisine batıyorum. Yani bu burada kaymasın, yamulmasın diye. Burada son gözüken zincirime batarak şöyle biraz bollaştırarak bu ikili trabzanı kapatıyorum. Çok sıkı yapmıyorum ki daha sonra bu kısımlar germe yapmasın. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Döndürdüm örgümü. Bu ilk boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa atlıyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Şu tepe noktasıydı benim bir sonraki boşluğum. Şimdi buraya tepeye bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tepede aynı yere 2 üçlü yapıyoruz ki burada arttırma olarak motifimiz büyüsün. Şimdi buradaki bir sonraki boşluğuma hiç zincir çekmeden atlıyorum. Yanlarda hiç zincir çekmiyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyorum buraya da. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine buradan büyütmek için yanlardan. Bu sefer zincirimin kendisine batıyorum. İçine değil de şöyle biraz ilk ilmeğimi uzunca çıkarıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bakın bir sıra büyüttük. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hep bu işlemin tekrarı olacak. Bunu sayısız olarak büyütebilirsiniz. Böyle tek motiften bile tek bir şal yapabilirsiniz. Ancak biz bu motiflerden birkaç tane örerek bir şal oluşturmayı düşünüyoruz. Tekrar tığımı doladım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum ilk boşluğuma. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki boşluğuma hiç zincir çekmeden 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki boşluğuma hiç zincir çekmeden 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tepede tek zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan.
Bir sonraki boşluğuma tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yanlardaki aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Şimdi tekrar doladım. Şurada son boşluğuma atlıyorum hiç zincir çekmeden. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Şimdi zincirin kendisine bir tane ikili trabzan yapacağım. Yanlar düz ilerlesin, kaymasın diye ilk iki ilmeğimi biraz uzunca gevşek tutarak çıkarıyorum. Son ikiyi de çıkarıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Hep bunun tekrarından oluşarak bunu büyütüyoruz. Şöyle yakından göstereyim size. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Şu yanlarda bir tek bir tane tepede ve şu iki yanda başlangıç yerinde çekiyorum. Şimdi bunu 12 sıra olana kadar böyle devam edelim. 12 sıra olduğunda ilk motifimizin şöyle zincir çekip kapatmasını yapacağız. Şu şekilde, şu büyüklükte bir motif yeterli oldu benim için. Bunu isterseniz daha küçük, isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Veya böyle tek motiften bile bir omuz şalı veya bir boyunluk oluşturabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu aralarda hiç zincir çekmedim. Sadece şu başlangıçta 4 zincir, şurada bir zincir ve burada bir zincir çekip zincire trabzanımızı yapıyoruz. Tek dikkat etmemiz gereken bu 3 nokta. Bu şekilde ilerleyelim ve diğer motifimi de oluşturup bununla birleştirmeyi göstereceğim. Evet, şimdi ilk parçamızı şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra ördük ve tamamladık. Buradan ipimizi kestik. Şimdi diğer parçamızı da ördüm. Onu da 12 sıra olana kadar ördüm. 12 sıra olduğunda ipimi koparmıyorum. Şimdi birleştireceğim. Yalnız birleştirirken şöyle yapalım. Şu şekilde üçgenlerimizin ters gelmesi gerekiyor. Bu iki üçgen böyle, diğer üçgen böyle, böyle bir çapraz gelerek yapmanız gerekiyor. Şimdi burada tığ işi birleştirmeyi göstereceğim size. İlk önce şuradaki zincir yerinden, şuradaki ilmeğimi en tepedeki zincirden geçiriyorum. Ve buraya bir zincirle sabitliyorum. Bakın burada birbirine sabitledim. Şimdi ipimi şu motiflerin altından yürüteceğim. Yine bana yorumlarda kızacaksınız koyu renk diye ama gerçekten <laughs> bu renk kullanmaya ihtiyacım vardı. Ben bunun kısa videosunda farklı renk iple yaparak size birleştirme kısmını gösterebilirim. Şimdi şöyle göstereceğim. Burada birinci başağımın dış tarafından, bu parçadaki başaklarımın da alt başından batarak üçünü birlikte çıkarıyorum. Tekrar geldim ikinci Başağımın üst bacağına batıyorum. Burada karşıdakinin de alt bacağına batarak şöyle üçünü birlikte çıkaracağım. Tekrar bunun üst tarafına bu başağımın alt bacağına batarak alıp üçünü birlikte çıkaracağım. Evet, burada görmek istediğimiz şu uzun başak sırası. Sağ taraftaki motifimin şuradan şöyle göstereyim. Bakın şu başağımın üst bacağını alıyorum. Şöyle bu taraftakinin de alt, sol taraftaki motifin de alt bacağını alıyorum. Sonra bu ikisini hepsinden geçiriyorum. Yine sağ taraftakinin şöyle bakın komple değil de sadece tek bacağına batıyoruz. Yine sol taraftakinin sadece arka tarafta altta kalan bacağına batıp üçünden geçiriyoruz. Bu şekilde bu görüntüyü yakalamış oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar birleştirelim. Evet, şimdi şu uç kısımdan birleştirmemi bitirip iki zincir çekip kestim ipimi. Bakın şu şerit görüntünün oluşması gerçekten şöyle motif birleştirmede uzaktan bakıldığında çok muntazam gözüküyor. Şimdi ben diğer parçamı da örüp onu da bu taraftan birleştirerek nasıl yaptığımı, tekrar birleştirme yöntemimi göstereceğim. Yani böyle yakınlaştırdığımda renk de olsa net anlaşıldığını düşünüyorum. Ama ben size bunu sosyal medya hesabımda yine kısa bir Reels olarak bu birleştirme tekniğini farklı renk iplerle daha detaylı da göstereceğim. Yine buraya da atacağım onu. Bu şekilde şimdi diğer parçamı örüp yine 12 sıra bu taraftan ters üçgen olarak yine buradaki gibi buraya koyacağız. O birleştirmeyi anlatacağım. Evet, şimdi böyle bir ters üçgen, bir düz üçgen şeklinde yerleştireceğimizi söylemiştik. Böyle düz üçgen olduğunda buradan devam edip birleştirmeyi göstermiştim. Şimdi böyle ters üçgen yerleştirdiğimizde o zaman ipimizi koparmamız gerekiyor. Ve şu şekilde tekrar ipimizi bağlayarak birleştirebiliriz. Ancak şöyle söyleyebilirim. Öncelikle motifleri örebilirsiniz. Motifler bittikten sonra mesela atıyorum 10 motif, 12 motif ördünüz. Sonra bittikten sonra şöyle bir köşeden başlayıp şu şekilde hep birleştirerek de aynı iple baştan sona gidebilirsiniz. Ben bitmesini bekleyemediğim için nasıl bir şey olacağını deneyimleyebilmek, görebilmek için birleştirmeyi baştan yaptım. O yüzden bu şekilde kopararak yaptım ters üçgenlerimi.
Bu şekilde de bir alternatif olsun size. Şimdi burada zincirimden, yani ilk trabzanıma denk gelen yerden geçiriyorum. Burada da köşedeki tek zincir çektiğim yerden geçirip bir zincirle sabitliyorum. Sonrasında ipimiz bu taraftan yürüyecek ve burada gösterdiğim gibi şöyle şimdi ilk başaklarımız var. Şurada bu başağın ilk dış kanadından geçiriyorum. Bu taraftaki başağın da içinden geçiriyorum. Şu ip dışarıda kalsın. Alt kanadından geçiriyorum ve üçünü bu şekilde çıkarıyorum. Tekrar burada sıradaki trabzanı şöyle dış kanadından geçiriyorum. Sol parçamın alt kanadından geçirerek üçünü birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Şimdi bu koyu renk olduğu için ben videonun sonunda size açık renklerle ve birleştirme ipini farklı renk yaparak o şekilde de göstereceğim nasıl olduğunu. Evet, şimdi şu şekilde parçalarımı yaptım. Başlangıçta şöyle göstereyim. İlk parçam nasıl bir üçgenle bitiyorsa son parçamı da öyle bir üçgenle bitirdim. Şöyle göstereyim. Düz üçgenle başlayıp düz üçgenle bitirdim. Şimdi bir kenar oyası yapacağım ve uçlarına püskül yapacağım. Atkımız tamamlanmış olacak. Bence çok kullanışlı, tatlı bir şalımız oldu. Şöyle şu kısımdan başlayabiliriz. Hem bu iplerimi gizleyeceğim. İlmeğimi geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yan yana 2 tane ikili trabzan ve zincirim oldu. Şimdi bu çektiğim 3 trabzanı şöyle bir sonraki boşluğa yatırarak sık iğne ile kilitliyorum. Sonra burada artık sık iğnem olduğu için o birinci zincirim oluyor. 1, 2 zincir çekiyorum. Burada hemen 1, 2 ikili trabzan daha yapıyorum. Sonrasında yine bunu şöyle denk gelen boşluğa yatırıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekip buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakın, uzattığınızda nereye yattığında, nereye denk geliyorsa oraya sık iğne ile sabitliyorsunuz. Şu şekilde 2 zincir çekiyorsunuz. 2 tane ikili trabzan yanına yapıp tekrar Denk gelen boşluğa yatırıyorsunuz. Şu şekilde bir kenar oyası oluşmuş oluyor. Bunu etrafı boyunca dönelim. Kenar oyamı tamamladıktan sonra şu şekilde ben uçlarına şöyle minik püsküller yaptım. İsterseniz pompon da yapabilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz. Veya tığla etrafına püsküller de geçirebilirsiniz. Nasıl kullanmayı tercih ederseniz ben bu şekilde yaptım ve hoş durduğunu düşünüyorum. Böyle normal atkılardan biraz daha farklı. Ben normalde atkı kullanmayı sevmem ama bu şekilde bunu çok sevdim. Sosyal medya hesabımda üstümde kullandığım haliyle de fotoğraflarını ve videolarını paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, şimdi birleştirmeyi açık rengin üzerinde göstermek için de sizlere şu şekilde açık renk küçük motifler ördüm. Ben bunları 5 sıra yaptım. Sadece şöyle birleştirme kısmını yapmamız için. Mesela şöyle yapacağız. Bir ters üçgen yaptığımızda yanına düz üçgen, buraya yine ters üçgen şeklinde zikzak olarak da birleştirebileceğinizi söylemiştim veya dediğim gibi ekleme yöntemiyle de benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şimdi birleştirme renginde farklı bir iple yapmak istiyorum. Böyle daha net. Önce sol parçamızın şöyle zincir kısmından dikiş demişim. İlmeğimizi geçiriyoruz. Şimdi bu ipi buradan alttan yürüteceğimiz için ipimizin altta kalması gerekiyor. Buradaki trabzanımıza da ilk trabzanımıza şöyle tam batarak ipimizi sabitlemek için buradan da geçiriyorum. Bu ilmek üstte, ipimiz altta olacak. Şimdi böyle alttan örer gibi elime doladım yine. Şimdi burada ilk trabzanımızın şurada başağımızın dış kanadına batıyorum. Burada da ilk trabzanımızın alt tarafına batıyorum. Geçirip üçünü birlikte çıkarıyorum. Şu alttan ipi çekip sabitlerseniz oynamayacaktır. Yine bakın şurada tepedeki başaklarımızın, trabzan tepelerimizin sağ taraftaki motifimin dış tarafına, sol taraftaki motifimin alt tarafına batıp hepsinin içinden geçiriyorum. Bunun dışına, bunun içine. Üçünü şöyle ilmeğimi geçiriyorum. Bütün motiflerimi bu şekilde birleştirdim. İsterseniz bunu renkli iplerle de yapabilirsiniz. Ben tek renk iple yaptım. Şu an size göstermek için böyle farklı bir renkle yapıyorum. Ama bittiğinde de böyle dikiş izi gibi motiflerde güzel bir görüntü oluyor bakın. Bu şekilde motiflerimizi birleştiriyoruz. Şöyle içinden Geçirerek bakın şöyle bir birleştirme çizgisi oluyor. Bence çok güzel duruyor. Bu şekilde birleştirdim. Zaten diğer renk ipimle göstermiştim ama bir açık renkte de size göstermek istedim. Böyle ilerleyip sonrasında diğer motifleri de böyle sıra sıra dönerek hepsini birlikte de yapabilirsiniz. Burada koparıp diğerini ördüğünüzde örerken de birleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin çalışma tekniğinize kalmış. Koyu renkte anlaşılmıyor dediğiniz için bir kez de açık renkte göstermek istedim. Umarım yeterli olmuştur. Takıldığınız bir nokta veya atladığım bir yer olursa bana her zaman yorumlardan ve DM'den ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.